Arkadaşlar merhaba. 12 Mayıs 2023 şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bugün E-Data Teknoloji Pazarlama AŞ'nin 11.24'te KAP'ta bir haberi paylaşıldı. Sermaye artırımı ile ilgili arkadaşlar SPK'ya başvuru yapılmış ve SPK tarafından bu başvuru onaylanmış arkadaşlar. Burada özet bilgi, sermaye artırımına ilişkin bildirim, bedelsiz sermaye artırımı arkadaşlar. %200 oranında bedelsiz sermaye artırımı. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı 90 milyon TL. Ne zaman başvuru yapılmış? 16 Mart 2023'te SPK'ya başvuru yapılmış ve SPK'da bu başvuruyu 11 Mayıs 2023'te onaylamış. Yani başvurudan yaklaşık bir 2 aya yakın süre sonra bu başvuru onaylanmış arkadaşlar. Şirketin mevcut sermayesi 45 milyon TL idi. Bu başvuru sonrası ulaşılacak sermaye 135 milyon TL olacakmış arkadaşlar. Haberin detayında da şöyle açıklama yapılmış. Şirketimiz Yönetim Kurulu 14 Mart 2023 tarihli kararı kapsamında şirketimizin 100 milyon TL kayıtlı sermaye tavanı içerisinde çıkarılmış sermayesinin hissesini ihraç primlerinden ve geçmiş yıl karlarından toplam 90 milyon TL artırılarak 45 milyondan sermayenin 135 milyona çıkarılması hususunda bedelsiz sermaye artırımı için onay verilmesi amacıyla 16 Mart tarihinde SPK'ya başvuru yapılmış ve bu başvuru da 11 Mayıs 2023 tarihinde onaylanmış. Bundan sonraki süreçte tekrardan haber paylaşıldığında KAP'ta bunu kanalda muhakkak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. E-Data ile ilgili hem firma için hem de umarım yatırımcılar için hayırlı olur arkadaşlar. Bir E-Data'nın da hızlıca grafiğine bakalım. Bugün hisse bu bedelsiz sermaye artırımı kararı sonrası şu anda %7 yükselişte. Yani bu haberle beraber hissede bir hareketlenme olmuş arkadaşlar. Yani neredeyse tavan olacak gözüküyor. Şu aşamada günlükte hem Wavetrend hem Fisher olumlu olmuş. Şu anda şu Bollinger Band'ın orta çizgisi yani 19.53 yukarı geçilirse arkadaşlar bu hissede şu anki fiyattan itibaren şöyle söyleyelim %16.8'lik bir potansiyel olabilir. Yani Bollinger Band'ın üst çizgisi 22.58, buraya kadar hisse çıkabilir. Yani daha önce alttaki indikatörlerle beraber Bollinger Bandı olumlu olduğunda bandın üst çizgisine fiyat grafiğimiz genelde dokunuyor arkadaşlar. Tabi illa olacak diye bir şey yok ama genel itibariyle böyle oluyor. Yani böyle bir potansiyel var arkadaşlar. Şimdi haftalıkta da bir bakalım E-Data'ya. Haftalıkta şu aşamada hem Wavetrend hem Fisher dönüşümü osilatör, yani Bollinger bandı olumlu değil. Haftalıkta olumlu olması için 21.08'in yukarı yönlü geçilmesi lazım arkadaşlar. Eğer 21.08 yukarı geçilirse 25.3 potansiyel hedef seviye ilk etapta olabilir arkadaşlar. E-Data'da arkadaşlar hisseyi zirveden itibaren tam 147 günde %84 oranında düşürmüşler. Hisse 31.3 TL'leri daha önce görmüş. Tarih olarak 12 Aralık 2022'den itibaren de hissede bir bariz bir düşüş görülüyor arkadaşlar. Yani bu bedelsiz haberinden sonra hisse bugün şu anda yaklaşık %8 yükselişte, yani tavana yakın diyebiliriz arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri kanalda takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.